Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini çekil.
Bugün Chou oynayacağız.
Minyonlar doldu.
Ee, soloyum. Altın koridorunda oynayacağım. Arkadaşlar kanalda yeniyim. Ee, beğenirse abone olursanız, e, yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü attığınız like'lar ve yorumlar sayfası sayesinde ana sayfa ve önerenlere çıkıyoruz. Şimdiden attığınız yorumlar ve like'lar sayesinde hepinize çok çok teşekkür ederim. Şunu şuraya biraz dövelim de. Sanki biraz dayak yedik. Güzel. <clears throat>
Ağızda değil.
Hmm, hata yapar mı? Güzel. İkinci işlerini attı.
İlk kan. Düşman katledildi.
Bunun neyi var? Fiskesi var, güzel.
Hep yürekte ağızda değil.
Yalnız Gus geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
dört kill değil. Oy, iki, iki kill ile başlamış Gusion.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hala burada biliyorum.
Saldır!
Ha, oradaymış, güzel.
Geri çekil.
Hep yürekte başlar. Ağızda değil.
Düşman seri katile bağladı.
Sen gitmedin mi ya? Ne ara aldın redini? İtem bakıyordum ya.
Bana diss atmak mı?
Neyse.
<laughs> Güldürmeyin beni.
Güzel, şu an dört olursun, ben onu kesme ihtimalim.
Düşman kana doymuyor.
Gusion yargı dağıtıyor yalnız.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Güzel, fiskesini aldık. Bir dahaki şey de bu.
Kötü yorumlara aldırış etme.
Tamam.
Ya son anda dört oldu ya valla.
Kötü yorumlara aldırış.
Kes onu.
Düşman katledildi.
Güzelsin. <coughs>
Düşman katledildi. Alt koridorda dikkatli ol. Takım arkadaşın katledildi.
Abi Gusion'u düşürmemiz lazım.
Buraya kadar.
Güzel.
Tamam.
Müzik benim her şeyim.
Güzel dodge.
Vakti saygı mı? Güldürmeyin beni.
Bak bak bak. Bir atıyor bak. He, aferin sana. Geri zekalı.
Kötü yorumlara aldırış.
Düşman katledildi.
Şu an bir şey yaptığını biliyorsun.
Toplan.
Üzerimde yumruklarım kadar ağırdır.
Sen gel bakayım buradan.
Kaplumbağaya saldır.
Rap yürekte başlar, ağızda değil.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bekledim.
Düşman katledildi.
Ve hmm, çekilmesine iyiydi be kanka.
Düşman ikide iki attı.
Büyük ihtimalle ona benim oranım gitti. Ondan Franco aldı.
Arkadaşın katledildi.
Şuradan biraz altın kıtlayabilir miyiz?
Kaplumbağaya saldır.
Etme.
Güzel. Hepsini aldık. Ya abi niye donuyor? Bu sinir oldum ha. Skill atamıyorum bak.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Ya mis gibi kesmiştim onu ya.
Saldır.
Bu değil.
Düşman katledildi.
Hayır, bu vereceksin.
Kaplumbağaya saldır.
Çünkü karşıda büyü fazla değil mi? Aynen.
Kuleniz yıkıldı.
Kankam buradan bir gitsem mi azıcık?
Geri çekil.
Hiçbir şey beni ritmden vazgeçiremez.
Tamam. Bir kuleyi yıktın.
Bu niye veriyorsun ki bana?
İşte şimdi rap sanatı gibi başlıyorum.
Yok ya.
Rap yürekte başlar, ağızda değil.
Ulti hazır değil.
Kalbinin ritmini dinle. Buna pişman olmayacaksın.
Saldır! Saldır!
Müzik benim her
Şu biraz açılsa şuradan keseceğim de onu.
Evet, bu bittiğine göre şuradan hemen bir yeni dezin kılıcı alıyoruz.
İşte şimdi rap tanrısı gibi
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Neresin be A D C?
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar.
Aa, ultisi var Franco'nun.
Müzik benim her şeyim.
Ne istiyorsun? Foto mu istiyorsun?
Düşman katledildi.
Gerizekalılar.
Yoldayım.
Kusursuz
Saldır!
<laughs>
vokal olmak ister misin?
Bak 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 hala orada ha.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Kalbinin ritmini dinle. Buna pişman olma.
Düşman katledildi. Saldır!
Hep yürekte başlar, ağızda değil.
Hayır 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 hayır. Git başımdan. Tamam, kaşınmayacağım.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
<clears throat> Ben dedim benim şey öldü dedim ama.
Geri çekil. Seri katil. Düşman katledildi. İki de iki. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Takımın bir Takımın kule bir yıktı. Kule yıktı.
Fiskeyle bir güzel bir hareket yapmak istiyorum ya. Yeni denizin bitmesi lazım.
Hep yürekte başlar.
<laughs>
Kana susamış.
Oy.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Gelsene.
Kalbinin ritmini dinle. Buna pişman olmayacaksın. Kötü yorumlara aldırış etme.
We're ahead in gold.
Bir düşmanı katlettin.
Ha?
Bir şey beni rapten vazgeçiremez.
Kaşınıyor çünkü, biliyor musunuz? Bitmeyen savaşı da alalım.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
İşte şimdi rap tanrısı gibi hissetmeye başlıyorum.
Alt koridorda dikkatli ol.
Geri zekalı Franco seni.
Toplan.
Hı, ben buradan gelir diye düşünmüştüm.
Seri katil.
<coughs> Ben on change'e daha yapacağımı biliyorum ben.
Rap yürekte başlar, ağızda değil. Benim her şey.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Geceleri pistten bağımsız, sahne var. Bana diss atmak mı?
Change'i bekliyorum ama.
Kusursuz ve
Kana susamış. Durdurulamıyor.
Lord'a saldır. Bir kuleyi yıktı.
Şunun üstünde base atmak istiyorum şöyle. Seni gerizekalı seni.
Lord'a saldır.
Fiskem var. Ultim de var.
Beni anlaman için müziğimi anlaman gerek.
Buraya kadar.
Aaaa, ben neye öldüm?
Takımın lordu katletti.
Yakma çıkmış. <clears throat> Yakmaya ölmüşüz. Ama burada yakma vurmadı. Abi yalnız dört K vurdu ha. Yani benim canım kaç ki? beş K.
Kalbinin sesini dinle.
Böyle şimdi bak üç lane bitirmedi. Oyun bitmeyecek.
Düşman katledildi.
Yani şu karşı bizim piklere karşı Hanabi almak zaten Hanabi bir şey yapamadı zaten.
Takımın bir kule yıktı.
Hayır ya, daha fazla saldırı ver lan, saldırı ver. Full saldırı gideceğim.
Düşman katledildi. Bir harika oyun. Katletti. Arkadaşın katledildi. Geçti. Harika oyun. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti.
Çok güzel combo yapmadım mı yalnız?
Rakip katledildi. Harika oyun. Harika oyun.
Yalnız çok güzel combo yapmadım bu adamı. Çok seviyorum. İşte bunu seviyorum ya. Şurada bu hareketi seviyorum ya. Ama işte ben bazen yapamıyorum.
Zafer!
<clears throat> Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Videoların devamı için bir like, bir abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden ya istediğiniz e, hero'lar ya da kahramanlar varsa söyleyebilirsiniz. Onları da sizin için çekip oynarım. Allah'a emanet olun.